Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz elektrik. Elektrik konusu sınavların en zor konularından bir tanesidir. A sınıfı, B sınıfı ve C sınıfına bir, bazen iki soru soruluyor. İş yeri hekimi ve diğer sağlık personeline arkadaşlar sıfır, yani çoğunlukla hiç soru sorulmuyor ama çok nadir olarak Ö S Y M bir soru da sormuştur. Benim tahminim bu dönem iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeline soru gelmez. Elektrik konusu ile alakalı arkadaşlar ezberlemeniz gereken bazı hususlar vereceğim. Çünkü Ö S Y M sınavlarında sıkça, çokça sorulmuş bazı konu çeşitleri vardır, soru tarzları vardır. Bu soru tarzlarını ezberleyelim arkadaşlar. Ezber yöntemini uygulamazsak eğer öğrenmemiz daha zor olur. Çünkü elektrik konusu yedi yönetmelikten sorumluyuz. Derya deniz bir konu. Elektrik mühendisleri bile bazen bu soruları doğru olarak cevaplayamıyor arkadaşlar. Ama ne yaptık? En çok sorulan, Ö S Y M'nin en çok sevdiği soru tarzlarına tek tek baktık, tek tek analiz ettik, tek tek dosyayı hazırladık. Saygıdeğer arkadaşlar, bunlara bakacağız. Arkadaşlar derse başlamadan önce iki tane bir isteğim olacaktır size. Birincisi, bundan sonra paylaşacağımız videoları sadece kanala abone olanlar görebilecek. Çok basit ve ücretsiz abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu önemli husustur çünkü bundan sonra önemli konular ve çıkabilecek tahmini sorular videoları paylaşacağız. İkinci husus soru kampımız. Saygıdeğer arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Soru kampımız bir Mayıs ile on altı Mayıs arasında olacak. Her gün deneme formatında sorular çözülecektir. Her gün önemli sorular, çıkabilecek tarzı sorular çözülecektir. Fiyatı uygundur, bin beş yüz T L. Bu iki numarayı arayarak kayıt oluşturabilirsiniz. Soru çözüm kampı hızlandırılmış kurstur. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi elektrik konusunda ezberlememiz gereken bazı hususlar vardır. Not almanızı istiyorum. Çünkü burayı not alın dediğim yerleri not alın. Birkaç defa okuyun. Konu oturacaktır. Bakın birinci soru tarzımız saygıdeğer arkadaşlar. Hemen sorumuza bakalım. Elektrikli kuvvetli akım tesislerinde her yanı kapalı tesis ve işletme araçları hariç diğer tüm açık tesislerin çevresi üzerine yüksek gerilim çevrelerine karşı uyarı levhası bulunan bir çitle çevrilmelidir. Şöyle arkadaşlar, uyarı levhası bulunan çitler ile çevrilmelidir elektrik tesisleri, çünkü tehlikeli durum olduğu için. Buna göre çitin yüksekliği en az kaç mililitre olması gerekiyor? Arkadaşlar Ö S Y M daha önce bu soru tarzından iki soru sordu. Bizler de ne yapalım? Ezberleyelim. Hocam çit nedir? Kuvvetli akım tesisi nedir? Hayır. Doğrudan ezber yapacağız. Çünkü arkadaşlar sınav bu şekilde kazanılır. Arkadaşlar birinci ezberlememiz not. Bakın şöyle not alıyoruz.
Açık hava tesisinin çevresi üzerinde yüksek gerilim tesislerine karşı uyarma levhası ve yüksekliği en az bin sekiz yüz mililitre bir çit. Şöyle not alıyoruz. bin sekiz yüz mililitre çit. Yani çit gördüğümüzde yüksekliği bin sekiz yüz. İkinci notumuz, ikinci notumuz saygıdeğer arkadaşlar, aydınlatma. Bu tesislerin aydınlatılması en az altmış lüks olması gerekiyor. Tesis aydınlatılması altmış lüks. Bakın Ö S Y M burada bin sekiz yüzü sormuş. Bir sonraki sınavda altmış lüksü sorabilir. Bu yüzden arkadaşlar konu başlıkları elektrik konusunda önemlidir. İki tane notumuz burada. bin sekiz yüz milimetre çit, tesisin aydınlığı altmış lüks. Notumuzu aldık. Sorulabilir. İkinci soru tarzına bakalım hemen. Tanımlar. Tanımlara bakalım arkadaşlar hemen. Şimdi birinci tanımımız alçak gerilim. Etkin değeri bin volt ya da bin voltun altında olan fazlar arası gerilimdir. Yani alçak gerilim diyoruz. bin volt ve bin voltun altı diyoruz. bin volt da bin volt da alçak gerilimdir. Yüksek gerilim bin voltun üstünde, yani artı bin volt yazıyoruz. Şöyle not alalım. İki tarafı not alalım. Tehlikeli gerilim B sınıfına iki dönem önce soruldu. Alçak gerilimde elli voltun üzerinde olan tehlikeli gerilim gördüğümüzde elli volt, yani arkadaşlar evlerde de kullanıyoruz. elli voltun üstü tehlikeli sayılıyor. Tehlikeli sayılıyor. Bakın kısaca not aldık. Alçak gerilim dedik. Eksi bin volt, yani bin volt ve bin voltun altında olan fazlar arası gerilim. Yüksek gerilime bin voltun üzerinde, tehlikeli gerilime elli volt dedik. Kısa devre. Bakın buraları da tek kelime tek cevap mantığında yürütmemiz gerekiyor. Arkadaşlar kısa devre, bakın şöyle kısa devre oluyor. İşletme bakımı birbirine karşı gerilim altında iken iletkenler veya aktif bölümler arasında bir arıza sonucu. Şöyle not alıyoruz. Aktif bölümlerde bölümlerde arıza. Bakın tek kelime tek cevap. Aktif bölümlerde arıza gördüğümde cevap kısa devre. Diğer önemli tanımımız sıfırlama. Elektrikli makine ve araçların gövde kısımlarının yani şasilerinin nötr iletkene bağlanmasıdır. Sıfırlama gördüm, tek kelime tek cevap.
Nötr, yani nötr iletkene bağlanması gördüğümde cevap sıfırlamadır. Bakın tek kelime tek cevap. Normal şartlarda sıfırlama nedir? Küçük gerilim nedir? Arkadaşlar sahaya yönelik ders anlatamayız. Anlatsak da kafanız çok karışır, anlayamazsınız. Bu yüzden sınav formatında tek kelime tek cevap şeklinde ilerleyeceğiz. Kaçak akım, gerilim altında bulunmayan iletken bölümler akım sisteminin orta noktasına. Akımın orta noktası. Bitti. Akımın orta noktası gördüm. Kaçak akım. Bu şekilde not almanızı istiyorum. Küçük gerilim, küçük gerilim bir yalıtım hatasında yüksek dokunma gerilimi baş göstermemesi için anma gerilimi kırk iki volta kadar. Küçük gerilim gördüm. kırk iki volta kadar. Notumu aldım. Bu tanımlar hocam yeterli midir? Evet, yeterlidir. Sorulara bakalım hemen. Bakın burada elektrikli makine ve araçların metal gövde kısımlarına nötr iletken. Bakın tek kelime tek cevap. Nötr iletken gördüm. Cevabım ne olacak? Sıfırlama. Bitti. Arkadaşlar gördünüz mü? Tek kelime tek cevap. Diğer bir soru tarzı. Elektrikli kuvvetli akım tesisleri yönetmene göre K L M gerilimleri için sırasıyla doğru tanımlama. Hemen bakalım. Etkin değeri bin beş yüz. bin beş yüz olduğu için yüksek gerilim olacaktı. Etkin değeri beş yüz. Alçak gerilim olacak. Etkin değeri bin volt. bin volt da aynı zamanda alçak gerilimdir. Cevap Edirne. Bitti. Bu kadar. Gördünüz mü? Çok kolay bir şekilde soruları doğru olarak cevaplıyoruz. Soru tarzı üç arkadaşlar. Elektrik kuvvetli akım tesisleri kapsamındaki yüksek gerilim hücreleriyle alçak gerilim pano odalarında en az kaç lüks olması gerekiyor? Arkadaşlar bakın pano, trafo panoları, bunlara yönelik sorular. Şu şekilde not almanızı istiyorum arkadaşlar. Ee, pano odaları diyoruz. Şöyle pano yani trafo odaları diyoruz. Alçak gerilim, yüksek gerilim. Aydınlatılması alçak gerilim iki yüz elli, özür diliyorum. Yüksek gerilim ve alçak gerilimde yüksek gerilim iki yüz elli, alçak gerilim yüz elli. Şöyle not alıyoruz. iki yüz elli lüks, alçak yüz elli lüks. Doğru mudur? Bakın ne dedik? Bir dönem iki yüz elli soruldu. Bu dönem yüz elli sorulabilir. Hemen buraya bakalım. Yüksek gerilim sorulmuş. Yüksek gerilim iki yüz elli olması gerekiyor. Alçak gerilim sorulsaydı yüz elli olacaktı. Soru tarzı dörde bakalım. Saygıdeğer arkadaşlar, bakın birinci sorumuz, ikinci sorumuz. Saygıdeğer arkadaşlar, trafo merkezleri. Bakın şöyle görmüşsünüzdür. Trafo merkezleri. Trafo merkezleri ile alakalı iki tane notumuz var. Şöyle not alalım. Trafo merkezleri diye notumuzu aldık. Trafo transformatör odalarında ortam sıcaklığı, şöyle not alıyoruz. Sıcaklık kırk santigrat dereceyi geçmemesi gerekiyor. Tehlikeler doğrulabilir. Transformatör duvarlarına en az altmış santimetre mesafe kalacak şekilde yerleştirilmelidir. Mesafe altmış santimetre. Şöyle arkadaşlar, şunu bir trafo olarak düşünelim. Şurası da bir oda. Şuradaki mesafe altmış santimetre kalması gerekiyor. Bakın iki tane notumuz var. Biri kırk santigrat derece, diğeri altmış santimetre. Hemen bakalım saygıdeğer arkadaşlar bu soruya. Transformatör odaların ortam sıcaklığı kaç santigrat dereceyi geçmemelidir? kırk. Cevabımız Ceyhan. Bu soruyu da not alalım arkadaşlar. Çünkü Ö S Y M tarafından üç defa soruldu. Bu dönemde sorulabilir. Rastgele dokuma. Rastgele dokuma. Rastgele dokuma gördüğümüzde iki yüz elli saygıdeğer arkadaşlar. Bakın soru sorulmuş. Elektrik işletme aygıtları ve koruma düzenleri aralarında kaç volttan fazla gerilim bulunan bölümlere aynı anda veya rastgele dokumasını önleyecek şekilde tesis edilmesi gerekiyor. Rastgele dokuma gördüm. Cevabım nedir? iki yüz elli. Geçiyorum soru tarzı beş. Soru tarzı beş en çok sorulan soru çeşididir arkadaşlar. Hava hattında yatay uzaklık. Hava hattında iş yapıyorsak, inşaat yapıyorsak bu inşaatın hava hattına uzaklığı arkadaşlar. Tabloyu ezberlememiz gerekiyor saygıdeğer arkadaşlar. Hattın izin verilen en yüksek süreli işletme gerilimi kilowatt ve yatay uzaklık metre. Bakın şurayı ezberlememiz gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. sıfır bir kilowatt bir metre. bir otuz altı iki metre. otuz altı yetmiş iki nokta beş dahil üç metre. yetmiş iki nokta beşe yüz yetmiş dört metre. yüz yetmiş ile dört yüz yirmi beş metre olması gerekiyor. Tabloyu yazın. Birkaç defa okuyun çünkü buradan sıkça sorular sorulmuştur. Bakın arkadaşlar, izin verilen en yüksek Sürekli işletme gerilimi yüz elli dört kilowatt olan bir elektrik hattına ait iletkenlerin en büyük salınımlı durumda yapılara olan yatay uzaklığı en az kaç metre olmalıdır? Bakın yüz elli dört bu aralıktadır. Dolayısıyla cevabımız dört olacak. Arkadaşlar bazen iki yüz kilowatt sorulabilir. Bazen yüz kilowatt sorulabilir. iki yüz kilowatt sorulsa cevabımız beş olacaktır. yüz kilowatt sorulsa tekrardan cevabımız dört olacaktır. Arkadaşlar yatay uzaklıklar, hava hatları sıkça soruluyor. Bu yüzden şunları not alalım. sıfır nokta yirmi, bir nokta beş, sıfır nokta dört, bir de otuz. Hocam not alalım. Tabii, bakın bir dönem sıfır nokta rakamı soruldu. Bu dönem bir nokta beş veya sıfır nokta dört sorulabilir. Şöyle not almanızı istiyorum. Bir direkte birbirinin üstünde bulunan iletkenlerden en alttaki iletkenlerin üzerine buz yükünün birdenbire düşmesinden sonra alttaki iletken düşey düzlemde bir sıçrama yapacağı varsayılarak sıçramadan sonra üstteki buzlu iletkene uzaklığı. Bakın cümleyi okudum, hiçbir şey anlamadım. Sizler de bir şey anlamazsınız. Bu yüzden mantık budur. Tek kelime, tek cevap. Tek kelime, tek cevap. Arkadaşlar şöyle not alıyoruz. sıfır nokta iki saygıdeğer arkadaşlar. Buzlu iletken uzaklığı. Şöyle buzlu iletken uzaklığı. Aynı direk üzerinde bulunan yüksek ve alçak gerilimli iletkenler bir nokta beş. Aynı direk gördüğümde bir nokta beş. Alçak gerilimli yüksek aralıklı hatlarda iletkenler arasındaki uzaklık. Alçak gerilim küçük aralıklı hatlarda iletkenler arasındaki uzaklık sıfır nokta kırk. Bakın belki size zor, belki size saçma olarak gelebilir ama arkadaşlar burayı Ö S Y M sordu. Aynı direği gördük. Cevap bir nokta beş. Burayı Ö S Y M sordu. Buzlu iletken uzaklığı gördük. Cevap sıfır nokta yirmi. Bu şekilde ezberlemeniz gerekiyor. Zor bir konu. Karışık bir konudur saygıdeğer arkadaşlar. Toprak iletkeni ile faz iletkeni arasındaki uzaklık toprak iletkeninin faz iletkenle yıldırıma karşı yıldırıma karşı maksimum şöyle not alacağız. Yıldırıma karşı otuz derecelik açı altında korunması gerekiyor.
Arkadaşlar son soru tarzımız soru tarzı altı. Hemen bunlara bakalım. Tek tek arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört tane sorumuz var. Bunları not alalım. Yıldırımdan koruma. Yıldırım yoğunluğunun fazla olduğu yerler hariç otuz altı kilovata kadar olan hava hatlarında toprak iletkeni kullanmayabilir. Arkadaşlar otuz altı kilovatı not alıyoruz. Şuraya kısaca tek kelime tek cevap yazıyoruz. Toprak iletkeni kullanılmayabilir. Bakın. Cümle rakam. Cümle rakam. Elektrik tesis ve aygıtlarının yıldırım etkisinden korumak için parafödör, eklatör gibi koruyucu aygıtlar kullanılmalıdır. Bazen uzun binalarda görürsünüz arkadaşlar. Yıldırım geldiğinde çekiyor, emiyor o enerjiyi parafödörler ve eklatörler. Özellikle dört yüz kilovata kadar, bakın şöyle not alıyoruz. dört yüz kilovata kadar olan tesislerde eklatör kullanılması te- tavsiye edilir. Şöyle eklatör yazıyoruz. dört yüz eklatör yazdık. Arkadaşlar hava hatları. Çıplak iletkenler şöyle hatlar olur ya. Kopma kuvveti alçak gerilimlerde üç yüz elli. Şöyle not alıyoruz. Kopma alçak gerilim üç yüz elli. Kopma yüksek gerilim beş yüz elli kilogram olması, olması gerekiyor. Dayanıklı olması gerekiyor. Hava hatlarında kullanılan çıplak örgülü iletkenlerin kesitleri aşağıdakinden küçük olamaz. Arkadaşlar bakır on altı, genelde şurası sorulur. Tam alüminyum alçakta yirmi bir, çelik ve bronz on altı, on altıdır saygıdeğer arkadaşlar. Açık hava testlerinin yapılması. Açık hava testlerini not aldık. bin sekiz yüze dokuz birinci soru tarzımız. Topraklanma çeşitleri arkadaşlar üç defa soruldu. Konumuna göre, biçim ve profiline göre topraklayıcılar. Konumuna göre böyle bir kodla, kodlamamız var. Y D kuralı, Y D kuralı, yani konumuna göre gördüğümüzde yüzeysel ve derin. Geriye kalanlar biçim ve profiline göredir. Yani temel topraklayıcılar, şerit, boru profil, doğal topraklayıcı örgülü, bunlar biçim ve profiline göredir. Arkadaşlar son olarak mekanik dayanım ve korozyona karşı bakır on altı mekanik dayanımda, alüminyum otuz beş, çelik en kuvvetlisi elli. Bursa'nın plakasından dolayı on altı olarak kodluyoruz. Alüminyum arkadaşlar A otuz beş diyoruz. Çelik de elli. Bunları not alın, sınav için yeterlidir. Sorularımıza bakalım hemen. Elektrik yüksek gerilim topraklama tesislerinde kullanacak bir alüminyum topraklama iletkenlerinin kesidi mekanik dayanım ve korozyonda dayanıklılık bakımından kaç milimetreden az olmaz? Arkadaşlar mekanik dayanıklılıkta bakır on altı idi. Alüminyum otuz beş, çelik elli. Burada alüminyum sorulduğu için cevap Denizli. Diğer bir soru. Elektrik kuvvetli akım tesislerinde aydınlık seviyesi en az kaç lüks olması gerekiyor? altmış arkadaşlar. Bakın şurada not almıştık. Diğer bir soru. Elektrik tesislerinde kullanılan aşağıdaki topraklayıcılardan hangisi biçim ve profiline göre topraklayıcılar sınıfına yer almaz? Arkadaşlar konumuna göre Y D kuralımız vardı. Yüzeysel ve derin. Geriye kalanlar biçim ve profiline göredir. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacaktır. Diğer bir soru. Yıldırım yoğunluğunun fazla olduğu yerler hariç olmak üzere kaç kilovata kadar olan hava hatlarında toprak iletkenleri kullanılmayabilir? Şurada bahsetmiştik. otuz altı. Saygıdeğer arkadaşlar. Arkadaşlar elektrik konusu zordur. En önemli çıkması muhtemel yerleri sizler için dokuz sayfada hazırladım. Bir defa okudum geçtim. Lütfen videoyu iki defa dinleyin. Önemli dediğim yerleri not alın. Notları ezberleyin. Sınav için yeterli olacaktır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.